Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Steam açılmıyor hatasının çözüm yollarından bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen lafı fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce Google'ı açalım. Google'a Steam açılmıyor Webhakim yazalım. Steam açılmıyor Webhakim yazdık arkadaşlar. Arayalım. Burada Steam açılmıyor sorunu çözümü makalesi var arkadaşlar Google'da. Buna girelim. Burada şimdi tek tek arkadaşlar sorunun, yani Steam açılmıyor sorunun çözümlerine bakacağız. İlk önce arkadaşlar bilmeden Steam açılmış olabilir. Şurada sağ alt tarafta, ancak açılmıyor olabilir. Kütüphane ekranı gelmiyor olabilir. Bunun için şöyle bir çözümümüz var. Steam'e sağ tıklıyoruz eğer burada size gelmişse Steam. Burada arkadaşlar geniş ekran diyorsunuz. Ve Steam'ın bildiğiniz gibi yeni arayüzü geliyor. Bu yeni arayüzü bilmeyenler de öğrenmiş olur. Burada arkadaşlar kütüphane deyip oyunlarınızı şuradan bulabiliyorsunuz. Bakın burada birçok oyununuz çıkacaktır. Bu şekilde oyunlarınıza erişebilirsiniz. En azından Steam normal düzelene kadar. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Şuradan geniş ekrandan çık diyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar bunu yaptıktan sonra birçok çözümü olabilir bu sorunun. Az önceki gösterdiğimiz geçici bir çözümdü. Şimdi arkadaşlar ilk önce Steam açarken bazı sorunlarla karşılaşmış olabilir veya o anda internet gitmiş olabilir, gidip gelmiş olabilir. Bazı ağ sorunları olmuş olabilir. İlk önce arkadaşlar modemi fişini çekin. Bir 10 saniye bekledikten sonra tekrar takın ve o şekilde deneyin. Steam açmayı deneyin. Muhtemelen açılacaktır. Eğer açılmazsa burada arkadaşlar görev yöneticisini açmanız gerekiyor. Şurada sağdan bakalım, şuradaki başlat menüsüne sağ tıklıyorum. Görev yöneticisini açıyorum. Burada arkadaşlar Steam'e dair ne varsa kapatıyorsunuz. Dediğimiz gibi Steam açılırken bazı hatalarla karşılaşmış olabilir. Onların hepsini yeniden başlatacağız ve kapatacağız. S'ye basın arkadaşlar klavyede. Bakın Steam. Hemen bunu ne yapıyoruz? Görevi sonlandır diyoruz. Hemen tekrar S'ye basıyoruz. Steam ile ilgili ne varsa arkadaşlar burada kapatmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Steam'e dair hiçbir şey kalmadı. Şöyle tekrar bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar Steam'e gelin. Burada arkadaşlar Steam'i tekrar açalım şuradan. Gördüğünüz gibi Steam güncelliyor. Normalde böyle yapmıyordu. Şimdi arkadaşlar benim hesabım otomatik giriyor. Bu şekilde deneyebilirsiniz. Bu da diğer bir çözüm. Nedir? Görev yöneticisinden Steam ile ilgili işlemlerin hepsini sonlandırıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar Steam uygulamasında bazı problemler olmuş olabilir. Yeniden indirmeniz gerekebilir. Programı silin arkadaşlar. Programı hemen denetim masasına gelin.
Programı kaldır deyin arkadaşlar. Buradan hemen S'ye basalım tekrar. Steam'ı kaldır deyip kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar da Steam'i kendi sitesinden orijinal olarak yüklediğinizden emin olun arkadaşlar. Onu da şuraya tıklayabilirsiniz. Buraya sizin için bir link koyduk. Buraya tıklayın arkadaşlar. Direkt Steam'in orijinal sitesine gidiyor. Burada Steam'i yükleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Steam'in kendi sitesi. Bu şekilde orijinal bir şekilde Steam'de yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada birçok yöntem var, çözüm yöntemi Steam açılmıyor ancak bunları yaptıktan sonra açılacağını düşünüyorum arkadaşlar ben. Hani sistemi geri yükleme var ama hani orada bilgisayarı tamamen işte bir haftaya bir ay önce yüklüyorsunuz. Onu da çok önermiyorum. Çünkü yaptığınız bütün işlemler geri gidebilir. Ama en son yöntem olarak isterseniz sistemi de geri yükleyebilirsiniz tabi. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Yine yapamazsanız yorumlar bölümünden bizlere ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Burada tabi Steam desteğiyle de iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Bu da size kalmış. Ama bir şey yapacaklarını sanmıyorum hani. Yine de isterseniz Steam ile iletişim kurabilirsiniz. Steam açılmıyor hatası için. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Sizlerden ricam videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizlere destek olmak için. Teşekkür ederiz arkadaşlar.